Arkadaşlar merhaba. Sabri Usta'nın mutfağına hoş geldiniz. Sabri Usta sizlere dediğim gibi şimdi ne yapacak? Küfte domates soslu. Şöyle biramızı yanımıza alalım. Çünkü köftemiz iyi olmaz. Şimdi başlamadan önce arkadaşlar aşağı yukarı 300 gram kıymam var. Çok yağlı değil kıymam. Bir tane soğan. Soğanın yarısını kesiyoruz. Yarısını buraya koyuyoruz. Maydanoz ve havuç, bir yumurta, galeta unu, karabiber ve domates sos. Domates suyu. Bir de tuz koyacağız arkadaşlar. Şimdi yavaşçacık Sabri Usta başlasın bakalım. Hadi bakalım, bismillah. Müzikamızı da çalıyorum. Burada ne çıkmış var? Batarya mı zayıf diyor, ne diyor? Şimdi şöyle küçük küçük kıyıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz maydanoz her şeye faydalı. Çok da şey yapmamıza gerek yok. Şöyle. Tamamdır. Şöyle maydanozumuzu atıyoruz. Şimdi soğana geldi sıra. Soğanı küçük küçük kıyalım. Çok da iri olmasın. Şöyle. Şimdi bu Bulgaristan yemeği olduğu için Bulgarca müzik açtım size. Bak, bravo horo. Anladın? Şöyle soğanımızı da koyuyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra karabiber. Karabiber ister koyun ister koymayın. Ben karabiberi çok seviyorum tadını. O yüzden her türlü köftede, yemeklerde çok kullanıyorum. İçine bir yumurta. Ha, şöyle. Biraz galeta unu koyacağız. Hadi bakalım. Şöyle göz kararı. Aşağı yukarı ne kadar 300 gram kıymaya ne koyuyorum? 2,5 3 yemek kaşığı. Çok fazla olmasın yine galeta unumuz. Şöyle 2,5-3 yemek kaşığı koydum mu yeterlidir. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce karmam lazım. Tuzu da atayım. Tuzunu unutmayalım. Çünkü kıymamız bizim kendi çekimimiz. Kıymada tuz yok. Tamamdır. Şöyle güzel karalım bakalım. Oh. Bir 5 dakika hoşuna karmamız lazım arkadaşlar. Tuzu, yumurtası hepsi birbirine işleyecek şekilde. Bakın çok kuru olmayacak, yumuşak da olmayacak. Tam böyle kıvamı. Köftelere bak, 10 numara. Öyle güzel birbirine işlesin galetemiz, her şeyimiz. Evet, güzelce bakın, güzelce karıştı kıymamız. Şimdi sıra geldi topça yapmaya. Topça yapmadan önce tüpümü aşağı aşağıdan arkadaşlar. Şöyle ellerimi yıkattırayım. Yağın ısınması lazım çünkü. Şimdi tüpümü açayım.
Tamam. Şimdi tavamızı arkadaşlar aşağı yukarı 4-5 yemek kaşığı günende yağsı. Tamam. Yağımız kızsın. Oh. Bismillah. Sabri Usta da başlasın köfteleri yapmaya. Şöyle köftemizi yuvarlıyoruz. Ve unun içine. Aşağı yukarı bir ceviz büyüklüğünde. Hey gidi yavrum be. Yine Bulgaristan'da şeylerde Pomaklık tarafında sanıyorum kendimi. Müzikalar duydun ne? Elimize yapışmasın diye şöyle hafif ıslattırıyoruz. Topçelere devam. İki tane daha yaptım mı bitiyor topçelerimiz. Şimdi una battırıp yağımız zaten neredeyse bayağı bir kızdı. Bakın arkadaşlar, şöyle una battırıyoruz. Yağa. Komple unlamanız şart değil. Şöyle. Bakın unu da döktüreceğiz yere. Aa şöyle.
Aa, şöyle. Ver Sabri coşkuyu. Müzika da güzelmiş. Ha şimdi. Şimdi 2-3 dakika bir tarafı pişecek. 2-3 dakika bir tarafı pişecek. Ondan sonra bastırıyoruz içine malzememizi. Şunları alayım buradan. Bundan işi bitti. Elimizi yıkayıp işimize devam. Arkadaşlar ben videolarımı izlerken çok dikkatli olun. Hiç şaşma yapmıyorum. Sonra Sabri Usta şaşma yapıyor. Yanlış yapıyor. Yani resepte tutmadı demeyin. Siz yanlışlık sizde olabilir. Yani güzel izlemediyseniz yanlışlık olabilir. Şimdi şöyle çok büyük doğramayacağım. Küçük de doğramayacağım. Şöyle. Bir tane havuç ve soğan. Nasıl olsa sonra robottan geçireceğiz bunları. Çok ufak gerek yok. Şöyle görüyorsunuz. Maydanozumuzu şöyle atalım. Tamam.
Sapını da koymayalım.
Sapından da olabilir, çok fazla maydanozlu olmasın diye ben çok fazla koymayacağım. Tamamdır. Bunlar gidecek çöpe. Bakın 2 dakika şöyle birbirini tutmaya başladım mı hemen çok kızartmaya gerek yok. Altın üstünü. Hepsini çevireyim. Bunlar artık bak altları olmuş. <laughs> Sabri Usta yapacak. Supa topçeta maydanozlu. Oh.
Vah, mis gibi de kokuyor. Şimdi bir iki dakikada bu kısmı kızarsın. Ondan sonra dökeceğiz malzememizi. Ateşimiz hafif açacağız artık arkadaşlar. Şöyle çok birden dağılamasın. Oh. Göbüşüme hoş geldi. Şimdi arkadaşlar, aynı zamanda ben hamur da yaptım. Bakın sizlere göstereceğim demiştim sizlere ben. Bir de şey yapacağım. Pide yapacağım, pide. Bakın hamuru şu an kabarmak üzere. Hamuru dinlendireceksiniz. Asıl ince noktası hamurun odur. Güzel hamuru dinlendirmezseniz sıkıntı büyük. Şöyle sarıp bir saat dinlendireceğiz hamurumuzu. Hamurumuz dinlenirken biz de burada soslu köfte, domates sosu. Köftemiz hazır. Atalım malzememizi. 2-3 dakika bir tarafı, 2-3 dakika bir tarafı hazır. Bakın. Tamam.
Ist das yalnız bir şey?
Azıcık da beraber soğanınla şeyinden şöyle beraber de kavrulsun 1 dakika, 2 dakika. Şöyle bir kaşık alayım arkadaşlar. Ben bundan çevirmek için almıştım bunu. Şimdi domatesim benim rendelenmiş şöyle sos yalnız. Bir de şey yani biraz şeyleri de var ama dörde kesilmiş gibi bir domates sos bu. Bakın. Kaç gram? Ben bunu göremiyorum. 400 gram. 400-500 gram. Olmadı biraz gördük baktık az geliyor. Biraz da su ilave ederiz. Şimdi şöyle bismillah. Hoppa, domatesimizi döktük. Bakın. Evet. Çok hafif su isteyecek arkadaşlar. Şöyle dullattıracağım.
Tamam, 500 gram oldu. Aha. Şimdi aşağı yukarı kısık ateşte yarım saat şöyle bir şokurdayacak arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte yarım saat. Horo oynamasını pek bilmem. <laughs> Yemekçiyim ben. Yarım saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şöyle hazırlığımı yapayım ve pidelerime başlayacağım. Kısmetse onları da ufak ufak göstermeye çalışacağım sizlere. Evet arkadaşlar. Yemeğimi değiştirdim buraya. Tüpüm bitti. Bugün bir şanssızlık günüm herhalde. Ama neyse, demokraside çareler tükenmez. Devam. Bakın. Oh, 10 numara 5 yıldız. Şimdi böyle bakın, suyu çok sıvık gibi gelir ama şimdi ben demiştim sizlere, rondodan geçireceğiz. Alayım şöyle tavamı. <clears throat> Hoppa. Tavamı alayım. Şunu kapatıyoruz artık. Yemeğimiz hazır çünkü. Hemen şöyle çıkartayım köftelerimi. Köftelerimiz de pişti güzelce. Of, oldu oldu. Tam istediğim kıvam tuttu ya. Usta yapar da olmaz mı?
Müzik de güzel. Bakın şimdi. Şimdi bunları rondodan geçireceğiz, robottan. Pırr, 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 bir öğütüyorum bunları güzelce şimdi. Vay. Evet, şimdi şuraya kontağımızın yanına alalım yakın. Ha, şuraya. Hey gidi yavrum hey. Şimdi bütün hiçbir şey kalmayacak. Hepsi eriyecek tereyağı gibi, tereyağı gibi. Kaymak gibi ondan sonra yiyin. Bence kalırsa bu işlem tamam. Bakın. Oldu. Tam. Şimdi şöyle çıkaralım şurayı. Ondan sonra bir takacağız malzemeyi. Bismillah. Şimdi ana çok da güzel oldu bu ya. Eyvah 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 eyvah. Şimdi arkadaşlar bunu şimdi ne yapıyoruz? Şöyle.
Dört, beş. Porsiyonda beş köfte. Öyle bedavaya yok. Bakın. Ey gidi yavrum ey. Kaşığım da biraz ufak ya.
Kepçeyle ne?
Kepçeyle dökmek lazım da ben tadımlık yapacağım şöyle. Şimdi kuhnyatana Sabri diyeceksiniz. Ah, bu bir porsiyon, fazla yok. Bir porsiyon bu kadar oluyor. Hadi bakalım şöyle. Bir de çatal alayım da bir de bakalım köftelerimizin içi nasıl olmuş. Şöyle. Bakın. 10 numara 5 yıldız. Şöyle soğutsam da biraz ağzımı alsam. Ağzım niye? Bulgaristan'da stollarda yemedim böyle tatlı şey. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Bir daha videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.